Evet, merhaba arkadaşlar. Bunk'ART 2'ye geldik. Bunkart'ın ne olduğunu birazdan açıklayacağım. Bunkartlar Enver Hoca zamanında yapılmış olan, şehir savunması için yapılmış olan irili ufaklı binlerce, on binlerce küçük sığınak ve aynı zamanda mevzi odaları diyelim. Bunlardan ziyarete açık olan iki tane var. Birisi Bunk'ART 1, birisi Bunk'ART 2. Bunk'ART 2 biraz daha şehir dışındaydı. Biraz daha şehir dışında, bir 6,5 kilometre daha şehir dışında. Ona gitmek biraz daha zor geldiği için buradan başladık gezmeye. Hay. Giriş 500 lek, 100 lek. Evet canım, 100 lek 1 dolar. 6 yaş altındaki çocuklardan ücret alınmıyor. Şurada giriş ücretleri. Thank you. This.
This one is for the entrance.
Thank you.
Please come here with your bottle.
Alttan gir bir tane.
Yes, yes, yes. Yes, yes, yes.
Thank you. Küçük biletle turnikeden giriş yapıyoruz. Evet, buradan başlayalım.
Bunlar kim?
Bunlar askerler. Buradaki bir şeylere dokunmuyoruz, tamam mı bir tane? Gel.
Buradaki köpek nereden geliyor acaba?
İleriden geliyor. Buraya bakalım.
O da asker.
Evet. Enver Hoca zamanındaki tek adam rejimi zamanındaki ülkenin durumu hakkındaki, yaşamış oldukları hakkındaki çoğunluğu acı dolu anılar.
Bunlar öldü mü?
Evet, bir tane.
İşte burayı 5 yaşında bir çocuğa anlatmak ne kadar doğru bilmiyorum ama yazıyor evet. 16 yaşından büyüklerin girmesi, 16 yaşından küçüklerin girmesin gibi bir ibare var ama ben çok da zararlı olmadığını düşünüyorum bu tarz şeyleri görmesinin. Evet. 1912 yılından 1990 yılına kadar olan resimler, videolar, ülkenin yaşamış olduğu baskı rejimiyle ilgili bir müze.
Baba bunlar?
Bunlar silahlar.
Ha.
Savaş zamanında kullanılmış silahlar bir tane. Gel, gir içeri.
Bu ne?
Maket köpek.
Gel.
Ama dokunma bir tane. Tamam.
Bu kim?
Bu kimmiş? Bu kimmiş? Bilemedim bir tane bunun kim olduğunu.
Aa baba anladım. Bak bu fotoğraftaki köpek bu.
Evet. Evet.
Bu da budur ben.
Olabilir. Olabilir.
Për begatinë dhe lumturinë e këtij populli.
İşte her defasında savaşın ne kadar kötü olduğuyla ilgili şeylerin ispatını görüyoruz. Burada dönemin askerleri.
Burası itfaiye teşkilatının olduğu, eşyaların olduğu oda diye tahmin ediyorum. Evet. Trafik polisi ve itfaiye. Burası da yangın söndürme yeri bir tane. Yani buradaki fotoğraflar onlarla ilgili. Gel bakalım. Burası epey karanlık. Bazı odalara girilemez diyor. Bunlar herhalde
Buraya girin.
telefon.
Buraya girilmiyor.
Evet, girilmiyor. Bunlar herhalde işkence odaları ya da hücreler.
Bunlar onun kıyafetleri.
Evet bir tanem. Muhtemelen bunlar da öldürülmüş olan asker ya da köylüler diye tahmin ediyorum. Ne kadar eski kıyafetler değil mi Toprak?
Evet.
Gel bir tane.
Bu da onların silahı.
Yine silahlar. Gel bebişkom.
Dy herë në vit hipshe në orën 4 edhe në orën 4 dhe s'kishte.
Bak bunlar da kıyafeti bir tane.
E keqja ishte sepse ajo kishte lagështi.
Bunlar ne?
Por s'kishte dëshirë të kisha
Bunlar Arnavutluk'taki şehirler.
se kur ecë
Arnavutluk haritası.
ton çorapët. Aty ku ndodhi një fatkeqësi, pastaj
Heh. Siyasi tutukluların olmuş olduğu hapishanelerin şehirleri.
ishin të burgosur me një kandar druni edhe
Burada suçlular duruyormuş bir tane.
Muhtemelen istihbarat için kullanılmış olan cihazlar. 1949 ve 1953 yılları arasında.
E bu nusja. Kjo ishte jeta që i filluar në Gradisht. Kryt javës, qa binte jashtë, binte mrena, e jemi mbledh burrë e gru në një qoshe të dhomës, e teshat i kam mulu me ato mushamat që i kishim për punë, në mes të shtratit që mos na lagen, një javë mas martese, kjo ka qenë ajo muj mjalti
Bu da binalarla ilgili gizli dokümanların
mas një 5-6 vjetëve që kam nejtur nga baraku me
görüntüleri. Ne kadar değişik görünüyor değil mi Toprakçığım? Toprak'la geziyorum bu tarz yerleri çünkü mahrum kalsın istemiyorum yani. Tabii her şeyi bildiğim kadarıyla anlatamıyorum.
Shkop, ata çuna që ishin ma të zotë të ri, na boshin nga i shkop që kur zbresim me barkun dru,
Çünkü toprağa buraların işkence, yani eserlerin işkence odaları olduğunu, bu amaçla kullanıldığını, savaşı anlatmanın zorluğunu çok fazla yaşıyorum. Bak burada çok eski fotoğraf makinesi var bir tane, gördün mü?
Gördüm.
Aha.
Baba bu bardaklar sahte.
Evet.
Bu dolap da sahte. Ne ki?
Anahtarlar. Odaların anahtarları herhalde. Oraya mı girelim? Toprak ne kadar değişik değil mi? Bak Toprakçığım, bunlar eskiden kullanılan fotoğraf makinelerinin içerisine böyle filmler konurdu. Bunlarla fotoğraf çekilirdi.
Hayır, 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 hayır. Ona kızabilirler bir tane bak, her yerde bizi izliyorlar. Gerçekten.
Kamera nerede?
Burası da herhalde Toprakçım askerlerin odası. Görüyor musun? Bilgisayarı gördün mü Toprak?
Nerede?
Ne kadar eski değil mi?
Bunlar eskiden kullanılmış şeyler. Eski telefon, eski bilgisayar.
Evet, çok eski bilgisayar. Gel. Gel, bu da askerlerin yatak odası. Gördün?
Bu da annenin telefonu.
Evet. Gel minik. Şimdi kısa bir ara vereyim de fotoğraf çekmek için devam edeceğim. Evet. Burası ikinci koridordu. Üçüncü koridordan devam ediyorum.
Aa,
Bunlar hep polis joplar, kasklar. Bu da kendini kalkan, evet, kendisini koruması için kullandığı kalkanı.
kalkan.
Gel, burası bir tane. Koridor 3 buradan devam ediliyor. Çok yaşananlar hakkında bilgim yok ama yani Enver Hoca zamanında komünist rejimle ilgili çok fazla yaşananlar hakkında bilgim yok. Olumlu ya da olumsuz konuşmak bilmediğim için haddime değil. O yüzden sadece sadece geziyorum ve
Bu da
kaydediyorum, öyle diyeyim. Gel gir. Çok ilginç. Bekle, fotoğrafını çekeyim mi?
ama çok karışık bu.
Çok ilginç değil mi? Bekle, fotoğrafını çekeyim. Harika. Hadi.
Burası da konferans salonu. Şu hali bile çok ürkütücü diyebilirim. Gel girelim. Geç onun başına hadi. Kürsüye geç. Neyse hadi gidelim.
Baba burası ne?
Orası havalandırma. Klima motoru orada. Evet, buradan hızlı yürüyebiliriz. Hızlı yürüyelim.
Koridor 4.
Şimdi nereye döneceğiz?
Buraya.
Aferin sana. Burası da koridor 4. Ah, gel buraya girelim. Ah yok, burası çıkış.
Buradan.
Gel buraya.
Sen njeri s'ka flejt.
Oh. İşte aşırı irite edici bir oda. <laughs> Muhtemelen burası sorgu odası. Ve bu şekilde ise inanılmaz rahatsız edici bir yer. Tospik. Şuraya bir durduralım da şurada kısa bir video alayım. Devam ediyorum. Sorgu odasını toprağın videosunu çektim.
Burası yatakları.
Evet. Burada herhalde gardiyanların yatakları Toprakçım. Asker abilerin ya da gardiyanların.
Bu ne? Bu.
Matara. Su içtiği, evet.
Masa. Ha, burası da çıkıyor.
Evet, oradan açıyor, su koy içine. Bu da asker abi burada yatıyor.
Ama gerçek değil.
Gerçek değil tabi. Burası da hücre.
Ayakları neden böyle?
Boyu uzun gelmiş ondan. İnanılmaz korkunç bir yer.
Hayır, ayaklarını neden böyle sarılmış diyorum.
Çorap onlar bir tane. Çok korkunç.
Hayır, çorap.
Decontamination Room. Ne demek? Dokümantasyon odaları.
Burası ne?
Gel bakalım.
Havalandırma.
Gel. <laughs> Burası neydi ya Toprak öyle?
Şimdi kaçıncı bölüme gireceğiz?
Efendim?
Kaçıncı bölüme gireceğiz?
Sanırım bitti. Evet, bitti.
Keşke 5. bölümü gör.
Evet. Burası da çıkışımız. Gel Toprakçığım. Evet, dördüncü da bitiyor sonra. Dördüncü koridordan sonra bitiyor. Gel. Toprakçığım beğendin mi?
Beğendim.
Ben de çok beğendim. Savaşlar hiç olmasın değil mi?
Evet.
İnsanlar hiç savaşmasın birbirleriyle. Aferin. Gel öpebilir miyim seni? Hoşça kal diyelim mi? Hoşça kalın.